Kürtaj tıbbi durumlar haricinde bir cinayettir. Siz, siz istediğiniz bebeğin tahlil sonucunu aldığınızda ay mutluluktan uçuyorsunuz.
Kesinlikle.
Anne oluyorum, baba oluyorum, eşinize sürprizler hazırlıyorsunuz. İçinizdeki o canlı kabul ediyorsunuz ki canlı, o mutluluğu yaşıyorsunuz ama istemediğiniz bir hamilelikse diyorsunuz ki hayır efendim, bu bir cinayet değil. İçinizdeki bebek canlı ve o bebek içinizde de olsa dışınızda da olsa onu siz söküp alıyorsanız oradan, bu her dinde de cinayettir. Yani İslam dini de bunu kabul etmiyor. Hristiyanlıkta da bu çok e, yani yasaklanmış bir şey.
Kabul edilmiyor. Evet.
E, bir kere önce bunu kabul edin. Şimdi bizde bu kürtaj konuşmaları çıktığında sokaklara çıktılar. İşte e, hamile kalırım, doğurmam adı altında pankartlar açıldı. Yapılan şey aslında kadınların kendi bedenine zarar vermeleri için sokaklara çıkardılar. Sizin de dediğiniz gibi kadının kendini orada yok etmesi gibi bir şey söz konusu. Kürtaj tamamen serbest bırakılırsa ya da şu anki Türkiye'deki serbestliğiyle kadınlar da erkekler de rahatlar. Rahat oldukları için de kürtaj vakaları artıyor haliyle. O yüzden bizde de bu yasakların e, çok daha e, şey olması lazım, etkin olması lazım. Çünkü siz doğurmak istediğiniz zaman içinizdekini bir canlı ama istemediğiniz bir hamilelik olduğunda bunu içinizdekini cansız kabul edip oradan söküp alma duygusundan bir vazgeçin artık. Çünkü siz ister kabul edin, ister kabul etmeyin. Eğer siz hamile kalmışsanız orada o kan pıhtısı artık bir canlıdır. Zaten canlı olmasa büyüyemez, oluşamaz, insan olamaz, doğuramazsın.
Ailelerden korkup da yapmak zorunda kalanlar da var.
Ama bir de
Bir de böyle.
Neyden?
e, foto, şimdi yasak ilişki, bakın bugün bugün gördüm galiba, nerede hatırlamıyorum.
E aşk yaşıyorlar. Çocuk oluyor. Hı hı.
Ee, bir bebek, bir aylık kadar bir bebek bırakılmış sokağa. Şimdi e, evlilik dışı ilişkilerde e, mecburen dünyaya getirdiği bebeği de fırlatıp sokağa atabilenler var. Şu olmalı bence eğitimde, örgün eğitimde e, cinsel hayatın incelikleri, e, doğum kontrol yöntemleri. Çünkü tıp sana bunu veriyor, modern tıpta yine doğum kontrol yöntemlerini, e, ne zaman hamile kalabileceğini, hatta çocuğunun cinsiyetini belirleyebileceği noktasına kadar da öğrettiğine göre bu bir eğitim sorunu. E, nasıl korunacak, e, kadın ve erkek nasıl korunacak, ne zaman çocuk isteyecek, bunlara birlikte karar verebilmeliler. İstenmeyen gebeliklerde e, evlilik dışı Bir ilişkide bilemiyorum. O çocuğun sonraki hayatını da düşünmek lazım. İşte oralarda yasal olarak kürtaj olmalı.
Şurada şu da var. Ben şunu da anlamıyorum yasal olarak. Ee, çocuk e, belli bir aydan sonra da kürtaj yasak bizim ülkemizde zaten. E, fakat doğmuş çocuk nefes aldığı andan itibaren bir zarar verdin mi cinayetle yargılanıyorsun. Böyle bir suç, ama karnındaki bebeği öldürdüğün zaman bu senin kişilik hakkın. O zaman Çinliler de cenin yiyorlar. O zaman her şey çok doğal. Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Çinliler de cenin yiyorlar. Yani lütfen herkes kendine gelsin. Bunun inancın dışında da mantığınızı, yani bir sorumlu vatandaş olarak mantığınızı devreye soktuğunuzda kusura bakmayın, içinizdeki canlı bir insan. Canlı olmasa insan olmaz, büyümez. Ha dışarıdaki çocuğu öldürmüşün, ha karnının içindeki çocuğu öldürmüşün. He, sana yasalar bu hakkı veriyor, sen kullanıyorsun, bu senin özgürlüğün. Her özgürlük etiktir diye de bir şey yok işte.
Yoktur, yok.
Yoktur böyle bir şey.